Herkese merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte yeni bir günlük vlogla beraberiz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hemen başlangıcı yaptım, dün yapamadım, gideceğiz çünkü şimdi. Hemen sabah dışarıda yemek yemeye gideceğiz. Hemen hazırlandım şöyle, dün girişini yapamadım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah sıkılmazsınız. Sıkılırsanız da özür dilerim. Hemen vlogumuza geçelim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Orada açarım, açamazsam da geri devam ederim zaten. Hadi bay. Evet arkadaşlar, şimdi arabaya bindik. Gideceğiz. Babam arabanın son bir kez şeylerine bakıyor. Bu kim? Şakaların büyük kurbanı Eren. Oğlum bir kameraya selam de. Selam de yeter.
Selam.
<laughs> Adam psycho. Neyse arkadaşlar, şimdi gideceğiz. Gidince ben size gösteririm ve orada gösteririm. Şimdi hani ortalık yerde çekmek istemiyorum oraya, elden sonra herkes bakıyor. Öyle, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, yemek yemeye geldik. Burayı hatırlıyor musunuz? Burayı hatırlıyorsanız o yılbaşı vlogundaki geldiğimiz yerde. Şimdi kapatıyorum. Herkes bana bakıyor. Yine açarım ben. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi şeye geldik. Arabanın bir malzemesini alacağız. Oraya geldik. Yemek yemekten çıktık. Sessiz konuşuyordum. Şu müzik sesini de kapatayım. Telif yemeyek. Ona ne oluyor lan? Kediler kovalanıyor. Bak kovalaşıyorlar. Bak bak, neyse göstereyim. Şurada adam var. Ters ters bakıyor. Ondan sonra beni mi çekiyorsun deyip gelir şimdi inerim. Bir şey yok, sen çekmiyorum der gider. Öyle işte arkadaşlar şimdi. Alo Rıza baba. Oraya yakınım, geliyorum. Müziği alalım. Öndeki araba tamam. Bu araba ne gitti?
Ne kadar komik.
<laughs> Kameraman öldü. Bu espriden sonra kameraman <laughs> öldü. Beni çekme çabaları. <laughs> Neyse arkadaşlar işte öyle. Ben de arada bir açıyorum. Evet. Biraz canı sıkılmış olabilir ama yapacak bir şey yok. Ben de canım sıkılıyor. Şimdi eve gideceğiz. Evde bir dakika, kulaklarını kapat. Kulaklarını kapat ama bak iyice bir kapat bak, hiç açma. Hiç açma bak. Eren'e büyük bir şaka yapacağım. Bekleyin, geliyor. Tamam aç. İnşallah duyulmuştur dediğim şey.
Ne dedin?
Ne dedin? Kulağını o yüzden kapattırdım sana duyma diye. Ne dedin?
Tamam söyle.
Niye söyleyeyim?
Ha, özel bir şey mi?
Allah. Özel tabi. Seyircilerimle benim aramda.
Vay.
YouTube'a katınca görürüm ki. <laughs> Öyle dedin değil mi?
<laughs>
<laughs> Tamam komik de ama görünüyor mu değil mi?
Arkadan biraz ışık vursa da.
Ya yüzüm görünmüyor olabilir, kusura bakmayın, şöyle yapayım. <laughs> Bunu da buraya yüzüm şey olmasın diye asmıştım. Daha yeni ki aksiyon sahnesine arka sokakların müziğini katacağım.
<laughs> İnşallah telif yemem.
Ben niye burada kaldım lan?
Öyle. Öyle işte. Ya kontak elimde abi, çalıştırırım istesem bak çalıştırırım ama yani çalıştır ya.
Şunu gelme.
Çalıştırmak istemiyorum. Çalıştırmak istemiyorum. Öyle işte yani. Anlıyor musunuz? Ben anlıyor musunuz? Anlıyor musunuz? Aylin olmak ister misin?
Hayır.
Hani olacaksın?
Aylin.
Siktir. Mal. Yaptığı espriye bak ya. Aylin olmak... Ananız köpeğe bak lan, kara bir tane köpek geçti.
Hani?
Aylin olmak ister misin dedim. Aylin
Deliye bak. <laughs>
<laughs> Köpek show. <laughs> Work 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 work. <laughs> Neyse arkadaşlar işte. Ben yine eve gidince açarım. Şimdi az sonra gideceğiz. Hadi görüşürüz. Canın sıkılıyorsa sıkılmasın. Buraya kadar izleyenler adamın dibi. Evet dostum. Kızlar izliyorsa kızların dibisiniz. Like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sanki çıkış yapıyorum ama. Sanki çıkış yapıyorum lan değil mi?
Hı.
He desen oğlum.
Hı.
Neyse. Ona yine geldi köpek. Hadi görüşürüz. Yine arabanın içinde açarsam olmaz. Ama önemli bir şey oldu mu açıyorum ben de böyle. Aksiyon sahnesi düşündüm. Olur dedim evet. Şimdi çekim dedim çektim. Öyle. Hadi. Nereden gideceğim abi ben? Ben keserim. Şunu sollayayım ben.
He. Geç solundan geç.
Daha zaten kesecek bir şey olmaz.
O sen beni çek genellikle. Şu benle önü çek. Vlog'da başta koyarım. Araba sürdüm vlog 6.
Eren Paşa da çıksın.
Düz gidiyorum değil mi baba?
He, karşıya geç. Yine de şuradan çıkarken yavaş.
Burada 500'le gidiyorum.
Devam et. Bas şimdi burada. Yavaş. Bas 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 bas, yüklen. Tam çok gaza. Ha, şunu solla. Arkana da dikkat et.
O limiti göstersene baba, limiti göster.
80'le gidin abi değil.
Yavaş.
<laughs>
Sollayayım. Tamam. Araba kullanmayı benden öğrenin.
Evet.
Baba.
Daha seviyorsun. Daha iyi.
Araba sürmeyi benden öğrenin. Araba sürmeyi. Şu an izleyen.
A letra mais difícil do mundo, hein? Assim, ó.
Ama bu niye yavaş gidiyor bu? Bir artist yapayım diyeceğim de şimdi neyse ben.
Arabamı seçeceğim. Hangisini seçeyim? Şu sarı benim. Sarı benim, tamam. Yakaladım. Sarı benim. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Neydi onun adı? Çarpış arabaya geldim. Daha yine güzel tam konuşamamış olabilirim ama kusura bakmayın, ses vardı bir de herkes bana bakıyordu, o yüzden konuşamadım. Şimdi bunu buraya kaçacağım. Şöyle dursun. Allah. Öldü. <laughs> Öldü çocuk, öldü. Allah. Allah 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 Allah. Hepsi bana doğru geliyor. Sakin. Oo. Bak şu çocuğu öldüreceğim. Şu çocuk benim. Bak. Allah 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 Allah. Bağıracağız ki. Geliyorum. Hepiniz ölün. Allah. Sıkıştım. <laughs> Tamam, sakin sakin. <laughs> Sakin. Ben de geri geri giderim. Bu da benim farkım olsun. Bak şimdi. Geri geri gidiyoruz. Ben de geri geri. <laughs> Allah. Ben de geri geri giderim. Geliyor bak, geliyor geliyor. <laughs> Abi. Bir drift atayım Allah. Atamadım. Geliyor. Çocuk öldü. Geliyor. Şunu öldüreceğim. Gıcık aldım. Öl. Aha. Oğlum. Lan kamera düşüyor. Bak. Bak geliyor, bak bak bak. İntikam alacak. Arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor. Çocuk Allah. Çocuk bana kafayı taktı. Hala geliyor ya. Şunu öldürdüm. Allah. <laughs> Fake of Türkiye. Bak arkamdan geliyorlar bak. Şunu öldürdüm. Allah Allah.
Abi kamera düşecek ben Allah. Lan. Sayıdır ya. Lan oğlum bak intikam alırım bak gülme bana. Ağzına sıçacağım o çocuk. Aha. Oo. Hepinizin Allah Allah drift atıyorum olduğu yerde drift atıyorum. <laughs> Yok sen iyisin. Şunu öldüreceğim. Nerede o çocuk? Hayır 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 hayır. Nerede o? Aha mavili. Onun ağzına sıçacağım. Ya gidin ya. Ya niye? <laughs> Ha şimdi ağzına sıçacağım. Gel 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 ağzına. Git öl. Ya geliyor. Oo. Tamam kurtuldum. Eyvallah kırmızılı. Adamsınız. Çocuk herhalde takipçim. Beni savurup duruyor. Arkamdan geliyor. Allah. Aradan bir kaymışım. Deli gibi. İnşallah sesim geliyordur. Allah Allah. Abi ne yapıyorsun arkadan? <laughs> Helal sana. Bak git bana çarpma, ağzını açarım. Sen öldürdüm. Çarpıl. Aha geliyor. Oo, ve burada bitiyor evet. Sen ağzını açacağım senin. Bekle gülüyorsun ki bak bak ağzını açacağım. Neyse. Şimdi bu kadar arkadaşlar, iniyoruz. Hadi görüşürüz. Daha ısınmadım. Isınmadım. Evet arkadaşlar, vlogumuzun da sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Ben gerçekten de bu vlogda eğlendim. Yani araba sürdüm. Araba sürdüm. Ondan sonra da medya markada da gittik. Orada çarpışan arabalara bindik. Ondan sonra ben kamera dışında da anneannemgile gittik. Sonra annemin teyzesiyle gittik filan arkadaşlar, öyle işte. Şu anda ben videoyu bitirmek zorundayım. Çünkü dışarı çıkacağım. Spor yapacağım. Ondan sonra da biraz bisiklet süreceğim işte şöyle. Ondan sonra işte acelem var, hemen bisikleti sürüp eve gideceğim. Öyle ondan sonra bunu editlerim ve 7. vlogumuzun başlangıcını yaparım. Öyle işte arkadaşlar. Ben de hemen bitirişini yapayım dedim. Unutmadan dedim. Şimdi unuturum ben. Yarına bırakırım yine. Öyle. Bu vlogumuzun da sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler gerçekten adamın dibi. Kızlar izliyorsa da kızların dibisiniz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz MT ailesiniz, bunu hiç unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Nenni de kralım, nenni de belalım, nenni de nenni. Leyli leyli de doydu doydu leyli leyli de doydu doydu leyli nenni de kralım, nenni de belalım, nenni de nenni.